Bugün sizlerle birlikte e, bazı bir tane site var. Orada e, böyle kötü bir Minecraft sürümü var. O sürümü de indirenleri kaçırıldığı düşünülüyor. Ve bugün onu inceleyeceğiz. Bakalım gerçek mi? Hemen şunu yapıştırıyoruz. Şu site girsene lan. Heh, giriyor. Bu site, evet. Bu siteden işte bir tane size bot var. Bir tane robot bildiğiniz. Size arkadaşlık ediyor ve aslında bu bir virüs. Arkada sizin kişisel bilgilerinizi çalıyor. Buradan nasıl yapmıştım ben, bayağı oldu ama şuna tıkladım herhalde. Türkçe çeviri yapalım bir. Ne yapabilirler? Madenciliğe git, kendi envanterine var. Dünyayı dolaş. Her dilediğiniz cevap veriyoruz. Arkadaş ol. Yani kısaca burada da bir bot var yani. Onu da mesajını vermiş yani. Evet arkadaşlar. Bu video. İşte bu siteyi e, girip de bu sürümü yükleyenler kaçırılıyor. Mesela bu kişi kaçırılmış. Şöyle bakalım mesela. Burada da bir tane kız var. Yani kaçırıldığı söyleniyor. Ben de bayağıdır bunları araştırıyorum. Ki virüs araştırıyorum ben. Mesela burada da bir kız var. Bu siteden yükleyip de kaçıran var. Çoğu da dokuz yaşında. Sonra şu erkek. Bu on bir yaşında ama. İsterseniz siz de bu siteye gidip de bakabilirsiniz. Bazen e, göstermiyor. Yani korkunç bir şey. Amerika baş Amerika Birleşik Devletleri kanalı galiba bu. Ve hiç de şeyi yok. Videosu yok gözüküyor. sekiz yüz elli dokuz abonesi var. Açıklamaya bakalım.
Neyse. Mesela ben bazen çoğu zaman böyle virüs araştırıyorum. Mesela FNAF iki Stingray yani ilk çıktığı site şudur. Aptoide. Şöyle yazalım. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Bir işim var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu Aptoide sitesi. FNAF iki Stingray buradan çıktı. Yani bazı tüm paralı oyunlar falan burada mevcut. Ama e, yani buradan bir oyun yüklemenizi önermem. Çünkü yine virüs içermektedir. Mesela buraya FNAF dur. Hmm. FNAF iki yazacağız direkt. FNAF iki Stingray yazdığımızda direkt çıkmıyor. Lan. Var şunu. Mesela bakın işte. Five Nights at Freddy's iki. Bu virüslü arkadaşlar. Demo sürümü. Demo yani e, geliştirme aşamasında. Ama virüs yani. Mesela ben dün video yaptım. O videoda yani vir, virüssüz nasıl böyle paralı oyunları indirebileceğinizi gösterdim. yüzde on tabii virüs bulaşma ihtimali var ama yani virüs bulaşmaz arkadaşlar. Mesela buraya ne yazalım? Mesela Happy, Happy Mod'un böyle bin bir tane bir çakması vardır. Mesela yazalım. Şimdi kendi gerçek sitesi mi bilemeyiz. Mesela bu bir tane burada site var. Mesela şurada iki tane site var. Mesela bu site var yani. Mesela bu site var. Bu sitede var. Yani daha çok bana şu ilk çıkan site gerçek geldi daha çok bana ama. Mesela ne aratalım başka? FNAF'ın virüslü bir hali var. Onunla yazayım.
FNAF. Ee, nerede o? Dur. Şöyle. Şöyle direkt kopyala yapıştır yapalım. Aa, bak şurası yok. Mesela bu da virüslü. Şöyle arkadaşlar videoları var virüslü. Sizden yani para istiyor. Yar, yarım saat veya bir saat veriyor. İşte mesela bana şu saatte iki yüz dolar göndermezsiniz, bilgisayarınız nine oluyor diyor. Mesela şu siteden bakalım. İnşallah virüs bulaşmaz. Bakın arkadaşlar. Yani şu görüntü kalitesine baksanıza. Mesela şu görüntü kalitesine bakın. Oyunu size böyle oynatıyor. Ve böyle on beş saniye on saniyelik bir oynanım sağlıyor. Ondan sonra hemen Freddy gelip size jumpscare atıyor. Oradan da virüs bulaşıyor. Mesela bu siteden çıkalım. Başka ne virüs var? Şöyle yazalım. Bir ne yazacağız? Mesela bu da bir virüs. Bu da böyle. Şu siteden yine bakayım. Çeviri yapalım. Hmm. Virüs yani. Böyle.
Dur. Bir şey. Siz mesela e, FNAF iki Stingray yüklemek mi istiyorsunuz? O zaman şöyle yapacaksınız. Bir tane site var. FNAF iki Stingray ama size virüs bulaştırmıyorsa oynuyorsunuz. Jumpscare atıyor falan. Ama virüs bulaştırmıyor. O siteyi bulabilirsem göstereceğim size. Şu site miydi yine ya? Bakayım. Yok, bu site değildi. Bakalım. Mesela şuna da bakalım. Yine aynı site ama değişik bir şey. Eh, bu site galiba değil mi? Aha. Burada bir tane yeni oyun diye bir... Mesela bu start'a basarsınız. Yani gerçek site mi? Dur. Bu gerçek site değil arkadaşlar. Start'a basarsınız nine nine oluyorsunuz. Yeni güncelleme diyor. Tıklasam mı lan? Yok, tıklamayayım şimdi başıma bela alacağım ya. Başka bakayım. Başka hangi virüsler? Şu virüstü galiba. Şuraya. Burayı seksen üç R arat. Çıkar belki. Eh, çıktı galiba. Bu da virüs. Şimdi şu siteden baksam yine ya. Böyle bakıyorum ama yani bir ara bir tane e, YouTube'dan yayıncı oynamıştı. İsim vermeyeceğim. Bu galiba ya virüs ya da değil ya. Büyük ihtimalle virüstü bu da. Bu video bitince şu H T T P S'ye bakacağım. Ondan yine bilgiler toplayıp sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Çık. Sonra başka ne bakalım? Hı, bir tane daha buldum. İnşallah doğru yazmışımdır. Doğrusu çıksın da. Eh. Bu da FNAF'ın çalıntısı. Bakın böyle arkadaşlar, korkunç yani. Yine şu hep girdiğim site yok mu ya? Korkuyorum bu sitelerden. Ama yani bu da virüs arkadaşlar. Mickey Mouse var. Jumpscare attım hemen. Aynen. Eh. Aşağı bundan Game Jolt'tan bakıyoruz hemen. Virüs arkadaşlar. Yüzde yüz virüs. Burada ne yazıyor? Neyse. Tabii ki de start'a basmayacağız. Yani dediğim gibi yine bu da virüs. Başka bir de arkadaşlar virüs indireceksiniz. Böyle şu şeyi yazacaksınız. Bekleyin arkadaşlar. Şunu indireceksiniz. Bilgisayardan ama. Şöyle Hı. Şu VirtualBox yani yani böyle bir tane uygulama böyle yeni bir bilgisayarın içine yeni bir sistem bilgisayar açıyor. O bilgisayara virüs indiriyorsunuz. Ana bilgisayarınıza bir şey olmuyor. Tabii tabletten indirmeye çalışıyorsunuz. Yine virüs olacak. Ama bilgisayarınızdan indirmenizi tavsiye ederim. Size bağlı bir şey. Mesela başka nasıl şeyler var? Bir de virüs indirecekseniz internet, internetinizin böyle bağlantısını da kesin. Benim virüs araştırma defterim var, ondan bakıyorum ayrıca. Mesela Kinetopet de var. Bunu yine bir YouTube'dan canlı yayın açarak oynamıştı bir yayıncı. Ama yine şey yapmayacağım. Bak şu doksan sekiz X X olan o da virüs. Mesela şuna galiba full virüs ya. Minecraft virüs değil ama. Neyse. Böyle. Şimdi Kinetopet bir tane siteye girsem ihtimalle yine e, virüs bulaşacak bana. Kinetopet'i de göstermiş oldum. Başka ne var? Mesela Memes de çok büyük bir virüs. Yine bir tane e, YouTube'dan bir YouTuber yine bunu denemişti. Memes çok kötü bir yani virüs. Böyle bir bilgisayarınızı çökertiyor. Sonra işte tekrardan açıyorsunuz bilgisayarınızı. Böyle Nyan Cat karşılıyor. Yani kullanılamaz hale getiriyor. Mesela şu siteye girsem büyük ihtimalle virüs bulaşacak. Ama siz isterseniz girin. Ama şu an kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Bak şu görüntünün aynısı çıkıyor. Mesela bir de MEMS e, yüklerseniz işlemcinizi yüzde kırka kadar çıkartabiliyor. Kullanılıyor yani. Sonra son iki eksi.
Ben neden X ekledim? Dur bir. Bak mesela ben bir çocuğum, tamam mı? Ana sınıfına gidiyorum da. Böyle yazıyorum. A P K oyun indir Club. Tabii siz asla denemeyin çünkü yine yüzde yüz bulaşacak. Bak bu siteye asla güven, güvenmeyeceksiniz. Bak sonraki X'e diye bir sitede var. Ama yine ben girmeyeceğim. Oğlan. Sonic oyunu. Şuna da bakacağım. Bu siteye güveniyorum yani. Virüs bulaşmasını beklemiyorum. Güvenli bir site. Evet, bu normal Sonic. Mesela bak normal Sonic de indirebilirsiniz. Mesela yine indirmek için çok bilmiyorum ama şunu, şu bağlantıya tıklamanız lazım. Şu siteye girmek yemedi bana. Oyun indir Club. Ne oyunu indireceğim? Sonic A P K. Şu siteye yine bakacağım. İnşallah virüs bulaşmaz. Sonic Exe büyük bir virüs. Oyun ama ayrıca da virüs. Mesela arkadaşlar aşırı kötü bir virüs. Şurada yine T F S var. Şunu yine ben araştıracağım video bitirince. Mesela şuna da mesela start'a basarsınız gidiyor. Tele, tablet midir, bilgisayar mıdır, telefon mudur gidiyor. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.